Kaymakla bal nerede kız?
Getiriyorum abla.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Abla mı dedin? He? Kız biz senden aynı anadan babadan mıyız? Ben seni çıkaramadım. He? Bana bak. Bundan sonra herkese söyle. Bana böyle abla, yenge falan demeyeceksiniz. Bundan sonra bana Remziye Hanım diyeceksiniz. Remziye Hanımefendi diyeceksiniz. Herkes haddini hududunu bilecek. Ben senden bir miyim? He? Bir miyim ben senden? Bir aramızdaki farka bak. Ben koskoca masada oturayım, sen de yanında ayakta duruyorsun. Alt sınıf seni. Ne diyeceğim bundan sonra? Söyle bakayım.
Tamam Remziye Hanım.
Yüksek söyle.
Remziye Hanım efendi.
Bir daha.
Remziye Hanım efendi.
Ha şöyle bak, ağzın bal yesin. Ne güzel oldu değil mi Remziye Hanımefendi? Çabuk kavruyor. Hadi yürü git. Bunları da yüz vermeye gelmiyor.
Kız. Remziye. Ne diyorsun lan sen burada? Derlendin mi?
Ne derlenmesi be, Allah Allah. Her şeyin %10'unu bize bırakmadılar mı? Biz de oturduk işte %10'luk kısma.
Estağfurullah ya.
Hüsnü. Yahu sen de artık bundan sonra bugüne bugün bey sayılırsın ya Hüsnü ya yapma. Hadi gel sen de otur gel.
Nereye?
Gel lan buraya oturacaksın. Tek boş masa sandalye buraya otur.
La git oraya oturur mu la? La yakışkanım.
Geç geç.
Tövbe.
<laughs> Sen buraya oturacaksın şimdi, ben de buraya oturacağım.
Gören olur la dur.
Olmaz olmaz, kim görecek? Bak şimdi sana güzel ballı ekmek de süreyim. Aç ağzını bakayım, ham yap geliyor. Uçak geliyor, hadi aç.
Ben.
Ham yap hadi.
Ne oluyor burada? Size burada ne oluyor dedim.
Elinin körü oluyor. Görmüyor musun koca sofrayı? Kahvaltı yapıyoruz ya.
Bu ne saygısızlık? Bu ne cüret böyle?
Hüsnü Bey öldükten sonra bunun aklı iyice gitti ya. Ne yapacağız? Kız ayakta durma bari bir işe yara. Aşağıda kızlar gözleme yapıyordu. Kap gel onları hadi.
İkiniz de bu salonu derhal terk edeceksiniz. Derhal dedim.
Ya yaşlandıkça da böyle bir edepsizleşmeye başladı. Nerede nasıl davranacağını bilmiyor. Kız sen Alzheimer mı oldun? Ha? Unuttun mu kız? Her şeyin %10'unu bize bıraktılar ya. Aa, vallahi bak seni sokağa atarım ha. Hayır kıyamıyorum da atamıyorum. Bunun kimsesi yok ya. Bu acından dışarıda ölür. Ama ne yapacaksın işte, bunu artık aramızda idare edeceğiz. Alma Remziye'nin ahını çıkar aheste aheste. <laughs>